Ev Emekçisi kanalımdan herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle iğne oyasının farklı bir tekniği olan dolgunun yapılışını anlatacağım. Bunlar da aslında çok basit, normal iğne oyalarına göre daha da basit bir model. Sadece dikkat etmemiz gereken nasıl başlıyoruz, nasıl bitiriyoruz, diğer yerlere nasıl geçişler yapıyoruz, bunları anlatacağım sizlere. Başlayalım hemen. Göstereyim sizlere. Kareli bir kağıda çizdim. Yanlarına da sayılar koydum. O şekilde belirledim. Bu yapraklarını yapmamaya karar verdim. Çünkü çok karışık görünecekti. Bunu istemedim. Vazgeçtim bu yaprakları yapmaktan. Şimdi ben ezberlediğim için gayet rahat bir şekilde başlıyorum. Siz de bu şekilde örnek çıkarırsanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Bunda da etamin gibi, dantel gibi aslında kutuları doldurarak gideceğiz. Aynı teknik tamamen. Şimdi ben 1, 2, 3, 4, 5. kutunun sol tarafına düğümümü atıyorum. Bakın böyle. Tek düğüm yapacağım. Hiçbir şekilde kaba olmasını istemiyorum çünkü. Şimdi dikkatlice tabii ki düğümüme şöyle bastırarak, tutarak sıkıyorum ve bu şekilde kilitliyorum. Şimdi arkadaşlar, burayı 1, 2, 3 varsayarsak şu şekilde bakın altından geçirdiğim diğerinin üstünde kaldı. Bunu da bu şekilde yapalım. 1, 2, 3. Sökmesi de kolay oluyor bunu. Direkt iğneden ipi çıkarıp şu şekilde tek tek şöyle sökebiliyorsunuz ipinize zarar vermeden. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Normalde deseni bu şekilde vereceksek dolgu işlemine şöyle sol taraftan başlamamız gerekecekti. Ama ben buraya tekrar 3 sıra daha dolduracağım için bu önemli. Şöyle ipimin yönünü sağa verdim. Sağdan sola doğru dolduracağım bu sırayı. Şu ilk tarafta ipim altta kaldığı için bunun şöyle üstünden, şöyle altından, üstünden, en sonunun da altından geçirerek şöyle tekrar ipimi dikkatlice çektim. Çok sıkarsam böyle büzülür. Çok bol bırakırsam da güzel durmaz. Elimde bunu gerdirerek şöyle bir kasnaktaymışçasına iplerimin darlığına, bolluğuna vesaire karar veriyorum. Şimdi yine tam tersi. Aynı sepet örer gibi yani. Altından geçirdiğimizin üstünden, üstünden geçirdiğimizin altından yaparak ilerliyoruz. Bir iki kere geçirirseniz güzel olmayacaktır.
Biraz daha sık geçirmeniz, yani en az 5 sıra geçirmeniz daha iyi olacaktır. Tabii sizin iğne oyasındaki de elinize göre değişir bu. Şöyle tekrardan ben 2 kere daha geçireceğim. Son olarak yukarı çıktıktan sonra size bir sonraki sıraya nasıl geçiş yapılıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Bazen unutabiliyorum. Unutup burada yapmam gereken bir şey varsa buralara gelmiş oluyorum. İpimi koparmamam lazım. İpimi koparırsam biraz daha işim zorlaşır. Tabii ki de imkansız değil. İpimizi kestikten sonra tabii tekrar başlayıp en başta başladığımız gibi tekrar oyamızı yapıp devam edebiliriz. Ama ipimizi hiç ara vermeden yapmamız tabii ki daha güzel olacaktır. Şimdi bakın buraya 3 tane doldurdum. Şimdi bu sıradan bu sıraya geçiş yapacağım arkadaşlar. Burası şurasıydı. Ben burayı yapmış oldum şimdi. Buraya geçiyorum. İyice ezberliyorum. Dikkat ediyorum. Bununla aynı hizadan yukarı başlayacağım. Bunun için bakın ipim benim şuranın şöyle üstünde kaldı. Ben artık buradan buraya doğru yapacağım için şöyle soldan sağa doğru yapacağım için bakın şuradan şöyle dolamış oldum bunu. Eğer bu tarafa yine yapacak olsaydım hiç bunu yapmama gerek kalmadan buradan böyle devam etmiş olacaktım. Ama ipimi soldan sağa doğru artık dolduracağım için o şekilde orada küçük bir dolama işlemi yapmış oldum. Şöyle itelim. Tekrar aynı işleme burada da devam ediyorum. Sepet örer gibi burada da örüyorum. Burada dikkat etmem gereken yine bir yer var. Şimdi burayı artık yeterince doldurdum. Burayı boş bırakıp buradan itibaren 3 tane burada dolgu yapmam gerekiyor. Bunun için ipim aşağıda kaldı. Nasıl yapıyorum? En son doldurduğum kutuya alttan batarak bu yandan çıkıyorum. Bakın. Şimdi buraya şu şekilde dolgu yapalım. Bakın burası bizi yanıltmasın. Bizim şurada da bir kutuyu doldurmamız gerekiyor. Bunun için ilk sıramızı attığımızı varsayıyorum. İkinci sırada bu üstün altından çıkarıyorum.
Aynı şekilde şimdi burada da buna dikkat ederek dolgumuzu tamamlayalım. Bir sonraki yerde sadece 2 tane yapacağım. Bunun için de buradan buraya geçişte nasıl yaptıysam öyle yapacağım. Bakın şuradan ikinci kutumun altına batıyorum. Böylelikle yapmış olduk. Oldukça basit, normal iğne oyasına göre çok basit, çok şık duran bir teknik bu. Ben çok seviyorum. Bu teknikle sadece havlu değil tabii ki. Mevlüt örtüleri yapılabilir, pike takımları yapılabilir, salon örtüleri vesaire birçok şey yapılabilir. Zaten bunlar en çok da yastık dantellerine, pike takımlarına, bunlara çok yakışıyor. Burada son olarak aslında hep bu şekilde devam edip bu gösterdiğim tekniklerle devam edip gülümüzü tamamlayacağız. Sadece size şunu göstermek istiyorum. Bu çok önemli. Diyelim ki bir yeri unuttuk. Oraya geri dönüş yapmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde geri dönüş yapacağım. Mesela burayı mı dolduracaktım ben? Buraya şu şekilde geri dönüş yapıyorum. Burası çok çok önemli. İpimi yukarı getirdim. Yine dolgu tekniğini yaparak. Bakın bu şekilde. Şöyle ipi aşağıda tutayım. Üst kısımdaki iplerin altından iğnemi geçiriyorum. Bakın hiç fark ettirmeden burada herhangi bir kötü görüntü yok. Gayet güzel bir şekilde geçti. Aynı şekilde burada da aynı işlemi yapıyorum. Yani böyle kenarlardan nereye gideceksek döndüre döndüre gelmek istediğimiz yere gelebiliriz. Bakın. Şimdi aşağıya ineceksem şu şekilde sanki burada yine dolgu yapıyormuşum gibi bu kutunun içerisinden şöyle geçip istediğim yere bu şekilde ulaşabiliyorum. Artık burayı istediğim gibi tabii doldurabilirim böylelikle. Bu çok önemliydi arkadaşlar. Bunu muhakkak bilmemiz gerekiyor. Çünkü ben çok kez kullanıyorum.
Sizler de bunu bilirseniz sizin işinize daha kolay gelecektir. Bilmeyen kişi ne yapacaktı? Burada kesecekti bunu. Düğüm atıp kesecek bırakacaktı. Ve buraya tekrar düğüm atıp öyle o şekilde başlayacaktı. Bu dolgu tekniklerinde ne kadar az düğüm yapabilirsek bizim o kadar yararımız olacak. Şimdi ben size gösterdiğim bu tekniklerle gülümü tamamlayacağım ve nasıl bitiriyorum, ipi nasıl kesiyorum, nerede düğüm atıyorum bunu göstereceğim size. Bu arada size şunu da söylemek istiyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Burası benim gülümün yarısı aslında. Şu şekilde verev olduğu için kafamız burada karışabilir biraz. Bakın yaprağımın tam yarısı. Şimdi ben bu tarafı nasıl yapıyorum onu göstereyim. Yönünü burada bu yarısını şu şekilde yaptığım için diğer yarısını da bu şekilde yapacağım. Hep dolguyu aynı yönde her yeri yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını buraya şu şekilde geçiriyorum. Bakın yönüm değişmiş oldu. Yani burayı böyle doldurdum. Burayı da böyle dolduruyorum. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Artık dolgumu tamamladım ve bitiriyorum. Nasıl bitirdiğimi göstereyim sizlere. İpimi yukarı kaldırarak tabii daha rahat görmemi sağlıyor. Bunun altındaki zemine bir tane iğne oyası düğümü oluşturacağım. Güzelce de sıktım. En son tabii yakma işlemimizi yapalım. Ve tamamen bitti. Eğer bu modeli beğendiyseniz arkadaşlar bu aralarına püskül de ekleyebilirsiniz. Şöyle küçük püsküller. O zaman da yine güzel olacaktır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı, önerilerinizi aşağıdan yorumlar kısmından bana belirtmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.